Hoş geldiniz 31. Keşkek Dövmemize, Sünnet Festivalimize. İlk önce geleneksel olarak her zaman olduğu gibi Taşlıbek'te, koca tavamızın Taşlıbel'de keşkeğimizi döveceğiz, önce oluşturacağız. Ardından keşkek formunu almaya yakın kara kazanla alıp son halini getirmemiz gerekiyor. Her zaman
Öncelikle 31. Keşkek Dövme ve Sünnet Şölenimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi keşkek dövme bizim kültürel bir değerimiz, kültürel bir varlığımız. Unutulmaya yüz tutmuş bir kültürel varlık olarak görüyoruz. Günümüz nesillerine, geçmiş nesillere unutturmamak için, bu geleneğimizi unutturmamak için Bucak Belediyesi olarak bu sene 31.sini düzenliyoruz. İnşallah bundan sonraki senelerde de senede hiç olmazsa bir defa olmak kaydıyla böyle bir keşkek dövme törenini sizlerle buluşturuyoruz. Genç nesillerimizle buluşturuyoruz. Bucak Belediyesi olarak bugün bu sene, tabii geçen sene biraz farklıydı. Bu sene daha farklı. Size keşkeği de tattıracağız. Geçen sene tattıramamıştık. Özel aletlerle arkamda görmüş olduğunuz bu oyulmuş taştan özel aletleriyle, tokuç veya tokmak denen özel aletleriyle hafif ıslatılmış buğdayın dövülmesiyle elde edilen ve daha sonra pişirilmesiyle elde edilen bir yemeğimiz. Toplumsal katılımın yüksek olduğu tüm etkinliklerde kullanılıyordu. Türkiye'nin bütün il ve ilçelerinde kullanılan bir yemeğimiz, yiyeceğimiz diyelim. Düğünler, öncelikle düğünler, sünnet törenleri, bunun yanında hayır etkinlikleri, yağmur duaları, yani tüm katılım yüksek olan ve yemek verilen tüm etkinliklerde bu yiyeceğimiz geleneksel olarak tüketilmektedir. Bu geleneğimizi de yaşatmak için biz bu etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah beraber keşkeğimizi...
Hadi bismillah abi.
Ya Allah, bismillah.
Evet, değerli gazeteciler, şu anda AK Parti Grup Milletvekilimiz Yasin Uğur ve Belediye Başkanımız Sayın Emrah Ünal şu anda keşkek dövme işlemi gerçekleştiriyor.
Abi hem görüntü yoralamayacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin, vermiş olduğun nimetlerden sana hamdü senalar ediyoruz, şükürler olsun. Verdiğin nimetlerimizi bizlere artır ya Rabbi. Şu anda burada sen verdiğin nimetlerden keşkek merasimini gerçekleştir. Memleketimizden, Bucak ilçemizden bereketini eksik etme ya Rabbi. Gökten rahmetini birlik ve düzenlikler lütfeyle ya Rabbi. Yediğimiz nimetleri sağlığımıza, şifamıza vesile eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Rabbi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, şurada dua eden kardeşlerimizin sağlık, sıhhat, afiyetleri için, Allah rızası için El-Fatiha. Evet, değerli misafirlerimiz.
Yürü yürü, sen bekle, kaymakam Bey gel. Gel gel.
Konvoyu çıkaralım burayı. Bir dakika.